Selamlar, hayırlı günler. Karalahana sarması yapacağım. Ayıkladım, yıkadım. Şimdi de haşlıyorum. Biraz haşlansın. Merhabalar, selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Karalahana almıştım. Ayıkladım güzel, temizledim. Bir de yıkadım. Şimdi de haşlıyorum. Biraz haşlansın. Haşladım lahanayı. Şöyle biraz da soğuk suya bırakayım. Su da beklesin. Şöyle pezzi vardı, onu da haşlayacağım. Sarmanın altına üstüne bunları ilave edeceğim. Şöyle soğanı doğradım. Biraz da tavaya yağ aldım. Bu kavrulsun. İç malzemesini hazırlayacağım. Biraz da kıyma ekledim. Buzluydu o da, şimdi açılır. Bunu da kavuracağım. Kıyma kavruldu. Şöyle bir kaşık da salça ekledim. Bir kaşık tuz, karabiber, pul biber. Pirincimi yıkadım. Onu da ekliyorum.
Sardım, bitirdim şöyle. Üzerine de dağılmaması için şu pezikleri de araya gitmesin diye. Şunları da şöyle kapatayım üstüne. Piştikten sonra zaten şunları alırım üzerinden. Böyle iç hazırladığım tavanın içine şöyle biraz tuz aldım. Biraz da salça ekledim. Yani kaynar su ekliyorum. Sarmanın üzerine suyumu da ekledim. Biraz da şöyle üzerine sıvı yağ gezdireyim. Alta dökmüştüm zaten. Şöyle bir de kapak kapatacağım. Pişmeye bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.